Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Feyza. Yanımdaki de kardeşim Miraç. Bugün Ukrayna'dan gelen sürpriz oyuncaklarımızı açıyoruz. Şimdi hangisini açalım diye soracağım. Tabii ki de pembiş. Burada bantı var, açıyorum. Açtım. Bantlı mı bu bakalım?
Ayı var. Ayı.
İşte arabamız.
Kutuyu kenara koyabilirsin istersen.
Nereye koyayım? Şuraya koyayım. Boşver. Böyle bir tane arabası var. İçinde Barbie de varmış. Çok...
Emniyet kemeri mi o?
Ne?
Emniyet kemeri miymiş?
Evet, emniyet kemeri. Şuraya takılıyor. Güzelmiş. Kapısı açılmıyor maalesef bunun da.
O araba çok güzelmiş.
Bebeği de var. Evet, araba çok güzel.
Bebek de çok güzel.
Evet. Yana bir.
Bebek nasıl, güzel mi?
Ne? Şunu koyayım. Miraç'ın arabasını açalım.
Emniyet kemerini bağlayalım, düşmesin.
Evet.
Kaza yapmasın.
Miraç sen de aç. Yırtmasaydım bekle. Şurada bant var bak. Aç buradan sen. Yırttı biraz ama <laughs> ne olacak zaten. Çöpe gidecek. Aç. Tut. Çek çek çek. Miraç'ın da mavi arabası. Oo Miraç, araban çok güzelmiş.
Oo.
Kapısını açınca mı oluyor?
Arabayı tanıtır mısın Feyza kardeşin için?
Şimdi kapıyı açılınca böyle bir şey oluyormuş.
Ses.
Hangi araba bu?
Bilmem.
Porsche galiba.
Var. Bize.
Versene biraz şöyle mi? Değilmiş. Çek. Burak'a benzettim ben.
Evet, güzel mi arabalarınız? Başka ne özellikleri var arabalarınızın?
Evet. Güzel. Bilmem.
Senin araban kocamanmış Feyza.
Evet. Açık üstte.
Üstü açık araba yazlık, yani spor araba geziyor üstü
Beşa.
Evet.
A, beşa.
açık yazlık.
Beşa.
Ben ilk videomda bir tane Merhaba açarlar. Evet. Güzel. Güzel. Miraç kapıyı kapat. Ve oyuncaklarımız böyle.
Arabanın içini tanıtmayacak mısın?
Arabanın içi. Koltukları böyle. Evet. Direksiyon biraz döner diye şey düşünmüştüm.
Yan çevir bakalım.
Ama dönmüyormuş.
Hmm.
Pembeymiş. Baksana.
Evet, çok güzel. Miraç'ın arabasının ya. Miraç. İçini göster.
Bebeğin saçları da galiba biraz fazla.
Kapılarını aç, içini göster bakalım. Çevir öbür tarafa doğru.
Bebeği böyle ama güzelmiş bebeği.
Güzel mi Miraç araba? Gidiyor mu bakalım araba? Miraç'ın arabasını seyredelim. Miraç dur orada sen. Dur orada. Geri çık. Oo, çok güzel gidiyor.
Sence kimin arabası güzel?
Feyza'nın arabası gidiyor mu?
Gidiyor.
Hmm. Oo, çok güzel. Barbie mi sürüyor arabayı?
Evet.
Bakalım. Uzak dur.
Kız sürebiliyor arabayı. Erkek bebek çıksa zaten şaşırırdım. Ben çok beğendim bence hediyeleri. Siz beğendiniz mi? Bence beğendiniz. Çok güzel.
Yorumlara yazsınlar oyun güzel arabalar.
Evet. Yorumlara yazın hangisi daha güzel.
Ayrıca like da bekliyoruz değil mi?
Kızlar bunu seçecek, <laughs> erkekler bunu seçecek.
Sizce hangisi daha güzel değil mi?
Aynen.
Miraç'ın ışıklı Porsche'si mi?
Bura, kapısı açılınca
Yoksa Feyza'nın pembe sindili bebekli Porsche'si mi?
bebekli arabası mı? Bence bu daha güzel.
Kararlarını versinler.
Bence, bence bu çok güzel. Tek bırak olsaydı daha güzel olabilir.
Sizce hangisi?
Beğenin, like atın. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.